Nedeni bilinmeyen ateş, ciddi hastalıkların sinyali olabilir. 3 haftadan uzun süren ve nedeni bilinmeyen ateş durumu, nasılsa geçer diye düşünülerek önemsenmediğinde, daha ciddi tablolar ile karşılaşılabiliyor. Özellikle bazı enfeksiyon hastalıkları, romatolojik rahatsızlıklar, hatta kanserler, nedeni bilinmeyen ateş tanısında, göz önünde bulundurulması gereken, önemli hastalıklar olarak karşımıza çıkıyor. Nedeni bilinmeyen ateş ve alınması gereken önlemler hakkında bilgi veren uzmanlar, şu konulara dikkat çekti. 38,3 santigrat derece üzerindeki uzun süren ateşe dikkat edilmesi gerekiyor. Nedeni bilinmeyen ateş tanısı konulması için ateşin 38,3 santigrat derece üzerinde olması, 3 haftadan uzun sürmesi ve bu hastalık halindeyken, tüm laboratuvar testleri ve incelemelere rağmen, ateş yapacak bir hastalığın tespit edilememesi gerekmektedir. Ateşin sürekli ya da aralıklarla olması, gece ateşinin olması veya yanında bazı bulgular eşlik ediyor olması gibi öyküler ise, hastalığın karakterini ortaya koymaktadır. Nedeni bilinmeyen ateş tanısının ardından, altta yatan ciddi bir hastalık olup olmadığının belirlenebilmesi için, multidisipliner bir yaklaşımla, enfeksiyon hastalıkları, romatolojik hastalıklar, kanserler ve bazı özellikli hastalık grupları gibi, birçok hastalıkla ilgili branş uzmanlarına başvurulmaktadır. Altta yatan hastalıklardaki tanı sürecini doğru yönetmek, doğru testler, doğru biyopsi ve doğru patolog seçimi, çoğu zaman hayati önem taşımaktadır. Tüm bunlara rağmen, nedeni bilinmeyen ateş vakalarının, yaklaşık %15 ila 30'unun sebebi bulunamamaktadır. Nedeni bilinmeyen ateşe en sık halsizlik, kilo kaybı, gece terlemeleri, üşüme, titreme, iştah kaybı, zaman içinde vücutta kas erime, yaşlı hastalarda, şuur bulanıklıkları eşlik etmektedir. Brusya, tüberküloz, kanser gibi ciddi nedenler olabilir. Nedeni bilinmeyen ateş, çeşitli branşların ortak araştırması sonucu, tanı süreci zorlu olan bir rahatsızlıktır. Altında brusya, tüberküloz, kanser gibi ciddi hastalıklar yatabilmektedir. Bu nedenle hastalık, deneyim sahibi uzman bir kadro ve tıbbi donanımı yeterli merkezlerde, geniş kapsamlı bir çalışma ile incelenmelidir. Nedeni bilinmeyen ateşin altında yatabilecek çeşitli hastalıklar şöyle sıralanmaktadır. Ülkemizde en sık enfeksiyon sebepleri görülmektedir. Bunun da başında tüberküloz gelmektedir. Sadece akciğer kökenli veremler değil, akciğer dokusunda olmadan lenf bezlerinin şişmesiyle görülen tüberküloz vakaları öne çıkmaktadır. Ülkemizde özellikle akciğer dışı tüberkülozlar, nedeni bilinmeyen ateş grubunda ilk sırada yer almaktadır. Bu hastalarda kalp kapakçıkları da incelenir. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da taze süt ve peynir tüketimi çok fazla olduğu için, bu hastalarda öncelikli olarak Brusya sorgulanmaktadır. Brusya'da, nedeni bilinmeyen ateş konusunda, ülkemizde önemli bir yer tutmaktadır.
Bunun dışında, bazı ender olan parazital enfeksiyonlar, mantar enfeksiyonları, özellikle bazı virüs tipleri, nedeni bilinmeyen ateşler içinde yer alır ancak, genel itibariyle, ilk sıraları oynayan tüberküloz, burusya ve kalp kapakçığı iltihaplarıdır. Enfeksiyon dışı sebeplerde, en önemli öge, romatolojik hastalıklardır. Burada, vaskülitler ön plandadır. Bunun yanında, Behçet hastalığı ve ailevi Akdeniz ateşi hastalığı da, nedeni bilinmeyen ateş hastalıkları içindedir. Bu hastalıklar, iyi sorgulanmalıdır.
Behçet'te ağız.
Da ve genital bölgelerde yaralar olur. Bazen de, damar tıkanıklıklarına yol açabilmektedir. Sistemik bir hastalıktır, küçük büyük tüm damarları tutabilir, Akdeniz ateşi ise, karın ağrıları ve göğüs ağrıları ile giden, sıklıkla ateş süreleri daha kısa olan, ancak periyodik ateşler yapan bir gruptur. Buradaki önemli nokta, bu hastalıkların tanısı ne kadar erken konulursa, organ yetmezliğinin önüne o kadar erken geçilmiş olmaktadır. Bunun yanında, bu tür hastalıklardan ölümler de büyük oranda engellenmiş olmaktadır. Solid organ kanserleri grubuna giren akciğer kanseri, meme kanseri ve pankreas başı kanseri ile hematolojik kanserler grubuna giren lenf bezi kanserleri de, nedeni bilinmeyen ateş açısından sık rastlanılan ve değerlendirilmesi gereken gruplardır. Ayrıntılı öykü ve bazen genetik incelemeler gerektiren özellikli hastalıklar da, nedeni bilinmeyen ateşte karşılaşılan hastalıklardandır.
Örneğin subakut
Tiroidit denilen bir çeşit tiroid hastalığı, nedeni bilinmeyen ateş yapabilmektedir. Çok gözden kaçırılan ve araştırmada çok yanıltan bir gruptur. Daha çok halsizlik, yorgunluk, kilo kaybı ve ateş görülen bir hastalıktır. Bazen bir boğaz ağrısıyla başlar. Tiroidin kendi dokusunu yıkmasıdır.
enfeksiyon,
Bu hastalığı tetikleyebilmektedir. Ayrıca gözden kaçırmamak gereken, özellikle ileri yaşlarda, tiroidin hızlı çalışması, hipertiroidi tabloları ve hastanın ne ilaçlar kullandığını iyi sorgulamak gerekmektedir.
gözden.
Bunlar da, nedeni bilinmeyen ateşlere yol açabilmektedir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.